Hapşırıyorum, kapı çekişiyor beni ya. Evet, ben de öyle çektim. Sen yaptın bunu. Doğru söyle.
Evet.
Ya, bir daha hapşıralım, eski yerine getirelim mi? Evet. Ha. Bir defa buna doğru hapşıralım. Ha. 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 Aa! Evet arkadaşlar. Çocuklar, gördüğünüz gibi bu resim defteri var elimde. Sayfaları bomboş. Görüyor musun? Gördün mü? Sayfalar bomboş. Ben bu resim defterini aldım, resimler yapıyorum. Ama resim çizemiyorum. Şimdi herkes parmağını havaya kaldırsın. Bak, ne bağırıyorsun ya? Gözlerini kapatsın. Gözler kapalı. Havaya bir resim çiz. Kız ağzın dolu, ağzın resim. Evet, çiz resim, çiz, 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 çiz. Kız gözler kapalı.
Ben eşek çiziyorum.
Allah Allah ya. A, U diye de ses çıkarıyor mu? Evet, güzel. Şimdi tut resmi. Aç gözünü. Resmi buraya fırlat ama bana değil. Hadi yavaş, yavaş, Allah. Bak, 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 Allah yavaş. Bakalım resimler buraya geldi. Evet, gördün mü?
Naziktir, amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller.
Eller dizinde, eller havada, eller kulakta, eller burunda, eller çenede. Çeneniz orada mı? Çeneniz nerede sizin? Çeneniz mi düştü? Bir daha. Eller havada. Eller kulakta. Eller burunda. Eller havada. Eller kulakta. Eller dizde. Eller havada. Eller kulakta. Eller dizde. Havada. Burunda. Kulakta.
Yüz yüze bakışalım.
Şimdi müzik başladığında herkesten çılgınlar gibi dans edecek. Müzik durduğunda ise
Yüzümüze bakışan kalbimiz tutur beni. Kara kedi girecek mi aramıza, seni şöyle alalım.